YouTube. Selamünaleyküm. Bir önceki bölüm Leon Kennedy ile bayağı bir alt ettik. O gri adam eleman var ya, ismini bilmiyorum onu. Onun içinden geçtik. Onun hikayesi bitti. Şimdi Claire'ın hikayesinden devam edeceğiz. Oyun modu seçelim. O da standart olsun. Standart iyidir baba. İdeal.
Yeah, I'm almost there. You know me, I'll be fine. I'll be back as soon as I find Chris. Why does everyone think I'm gonna get in trouble? What the? Don't shoot!
Get down! Come on!
Şu an bir hatırlatma gibi
What the hell is going on?
I don't know.
bir şey şu an bu.
Hopefully they'll have some answers at the police station.
Wait, you're a cop?
Yeah, Leon Kennedy. You are?
Claire. Claire Redfield.
Hatırlarsınız burada bir ayrı düşmüştük.
Claire! Claire, you okay?
I'm alright! How about you?
Can't stay here, it's not safe!
Go on ahead! I'll meet you at the station! <sighs>
Şu an
Leon, I'm sure you beat me here.
tamam. Bayağı ölüler var. Hatırlıyorsanız biz de Leon Kennedy ile buralar bir şey yapıyorduk karakolun içinde.
Hey! Leon?
Claire! Hold on, I'll be right there!
Okay!
Claire! It's so nice to see you.
How you doing? That helicopter just came out of nowhere.
Yeah, I'm in one piece.
I'm guessing you don't have a key in one of those fancy pockets?
Unfortunately, no.
Mm.
But how are you doing?
You know, just surviving.
That's good.
Yeah.
Any luck with your brother?
No, not yet.
Claire, don't lose hope. I'm sure we're gonna find him. Damn it. You know what that means.
Yeah. Dinner time.
Claire, I think you should go.
Don't worry about me, Leon. You take care of yourself.
Claire, you need to go. Now!
Okay, let's get through this. Both of us.
Leon. Kaçalım bir dakika, o şeye girelim de. Bu atlar şimdi. Abi vurdum ama. O zaman benim abi mermimi geri verin. Oy. Güzel anahtar. Tamam. Yokuz biz, yokuz. Kostüm eklen. Karakter kıyafetini değiştirmek için bu sekmeyi kullan. Tamam, ne? Kostümler. Hadi be. Uyku hayatını çevirir. Vaa. Değişti lan. Ha, klasik olsun ya.
Klasik iyidir. Bayağı tabii bunları biz deştik. Bunu öldürmemiş miydik? Öldürmedik. Ama bak biz buralara full şey yaptık zaten. Bomba mermisi iyi. Bu ne? Kaliteli barut beyaz. Bu ne? Mermi dursun. Dur lan. Makineli tüfek mermisi. Oy, makineli tüfek mi var lan Clear'da? Çok iyi. Bir dakika bekle dur o zaman. Bunu koy. Şunu da koy zaten. O bir işe yaramayacak. Bir dakika abi, mermiyi alsaydık keşke. Neyse silah bulunca alırız. Şu an aşağı inmek istemiyorum. İsteyeyim mi? İsteyeyim hadi ya. Aşağı inelim. Ve buradan yani öyle çok yapılacak bir şey yok diye biliyorum. Kilitlidir bu. Evet kilitli. Dur lan dur. Ama her şeyi kırıp kırıp yapıyorlar. Kırıp kırıp yapıyorlar. Hayır hayır ama bak böyle olmaz. No. Abi bunu mu yaptık gerçekten de ya? Neyse tamam öğrenmiş olduk.
Anybody here?
Anlıyorum.
Bet he's not part of the rescue squad.
Bizim de amacımız buradan kurtulmak, öyle değil mi? Lan Teğmen, senin kafanı patlattık biz. Abi yine mi? Buralar açık mı peki? Bak mesela oyun bu kısmı kötü olmuş, anladın mı? Hadi mermi falan koydun da abi. Biz kapıları açtık ki Leon'la. Ya burada da açılmıyor o zaman. Teğmen. Bunları okuduk zaten. Bunları okumamıza gerek yok.
Turns a museum into a police station. What was that?
Yine mi ona bakacağız? Ben şu an sakinim. Hani sakin olmasam neyse ama şu an sakinim yani.
Hiç bağırma, hiç bağırma, hiç bağırma. Olay çeteleri aniden gerçekleşen devasa istila yüzünden istasyonu geçici olarak bir sığınağa çeviriyoruz. Tüm polis personeline öncelik olarak vatandaşların güvenliğini sağlamak ve olabildiğince fazla kişiyi güvenli bir mekana göndermek üzere bilgi aktarıldı. Mültecilerden biri gece ansızın bizi saldırdı ve bir Abi bunları okuduk zaten. Bunları bir daha okumak istemiyorum. Çöp. Tamam, bunu biliyoruz. Burada mı lan? Barut yok. Barut, tabanca mermisi. İki tane barut, asit mermisi, barut, kaliteli barut. Beyaz olacak ama. Hafif makine mermisi, iki tane kaliteli barut, beyaz. Ama bunu biliyoruz zaten. Başları olacak. Bunları hiç okumama bile gerek yok. N, E, N, E, D. Yani net. G, R, M. S mi? S, R, M.
Seriously?
Abi iyi misin? Tam baş harfi abi G.
Son of A bitch. Shit.
Lanet olsun dostum. Öl. Tamam, şunun baş harfi R, M. Abi M yok. What are you doing man? What are you doing? S. Tamam, son harfini yapalım. S. P. B. S. S. S de yok. P. B. Bu ama B de yok. Tamam, burada G var. Tamam, bu G yapalım. R yapalım. Burada R vardı. Burada M olsun. Ha, M, R, G olsun. Bunu açamıyoruz. <clears throat> İlk dinlenseydin keşke bir. Ya bunlarda bir şey yok. Bunları okumayacağım asla. Ama film. Abi burada bırakalım. Bir sonraki bölüm devam edelim ya, evet. Sonraki bölümden devam edelim. Görüşürüz YouTube. Sağlıcakla kalın. Mutlu kalın diyorum. Bay bay.